Sene 2014. Dağıstanlı Kübalı'ya karşıydı. Kırmızı köşede Avar Türk'ü olan ve Rus tankı lakabı taşıyan 18 yaşındaki Abdülraşid Sadullaev. Diğer köşede Küba'nın gururu 27 yaşındaki sporcu Reineris Salas. Ve maç başlamıştı.
Double leg. Nice. Salas. Blocked by Sadullaev.
Genç yetenek olan Abdülraşid, kendinden 9 yaş büyük olan Salas'a karşı müthiş mücadele ediyordu. Yerde ikisi de kilitlenince hakem iki sporcuyu da tekrar kaldırmıştı. Maç tekrar başlamıştı. Raşid, Salas'ın ensesinden çekecekken tokat atmış gibi göründü. Bu durumu kendisinden yaşça büyük olan Salas hazmedememiş ve Raşit'e tokatla karşılık vermişti. Raşit bu duruma şaşırmıştı. Hakem ikisini de uyarırken Raşit parmakla tehdit etmişti. Salas özür dilese de Raşit oralı olmamıştı ve maç tekrar başlamıştı.
That looked more like an MMA fight or a boxing went right after it.
Abdülraşit bu işi bitirmeliydi.
No point. He already. Sadullaev's got a 6-0 lead. That's probably one of the Salas is a little bit upset. Sadullaev in on the leg.
Evet, bu bir final maçıydı ve Raşit zaten 6-0 öndeydi ve rakibiyle girdiği müthiş mücadelede son anda bir çırpma daha yapmış ve maçı kazanmıştı.
Sadullaev.
Evet, muhteşem maçı Rus tankı Abdülraşit kazanmıştı. Salas rakibinin gönlünü almaya çalışmış, Raşit rakibini aldırış etmemişti.